Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Bugün gelen yoğun talepler üzerine nasıl şişe patlatılır videosu çekeceğim sizler için. Öncelikle gereken eşyaları size söyleyeyim. Bir tane şişe. Şişemizi içindeki suyu içtikten sonra beni sakın almıyorsun, anonimliğimi koruyorum. Şişemizin içindeki suyu içtikten sonra iki şekil patlatabiliyorsunuz. Birincisi böyle bükerek patlatabilirsiniz ama böyle tepkimesi az olur. Ondan önermem. Hani böyle büktükten sonra kapağı açtığınız zaman bu zaten kendinden patlar. Biz bunu tercih ediyoruz. Bu gerçek erkek metodudur. Ve anasının amına kadar gider böyle patlattığınız şişe kapağı. Şimdi bu forma getirdik. Duyuyorsunuz içindeki sesleri. Pışt yapıyor bak. Şöyle çok hafif bir çevirdiniz. Tamam mı? Gördünüz mü? Anasının amına gitti. Bu metotla ucundan duman da çıkıyor böyle. Yüksek basınçlı buhar etkisidir bu. Bu şekilde arkadaşlarınıza patlatabilirsiniz şişeyi. Yani yaşınız küçüktür. 12-13 yaşındasınızdır. Okulda su içersiniz. Arkadaşınızın affedersiniz götüne patlatırsınız bu şekilde şişeyi. Hani şaka yaparsınız. Yol kenarında oturuyorsunuzdur. Geçen arabaya patlatırsınız. Yukarıdan aşağı geçen araba görürsünüz. Sunroofundan içine patlatırsınız. Yani şakalar, komiklikler. Bunlar için çok faydalı bir etkinlik. 0 TL zararlı. Kapağı da sonra işte hayır olsun diye şişe kapağı toplayan yerlere bağışlarsınız. Bir engelliye şey alırlar belki. Engelli tekerlekli sandalyesi. Bu şekilde videomuz. Yorum yapmayı, leave a comment etmeyi, videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Varsa Twitter'da, Facebook'ta, YouTube'da, şurada, burada da gönlünüzden kopuyorsa paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder. İyi günler dileriz.